Selamlar çok sevgili dostlarım, ben Camoncraft. Şu anda çok ilginç, enteresan bir oyunla karşınızdayım. Kara mizahla korkuyu birleştiren bir oyun. Birkaç yerde görmüştüm, böyle sorular soruluyor, işte kapıya gidiyorsunuz falan filan. Enteresandı. Sizlere de söz vermiştim bu oyunu çekeceğim diye. Fakat oyuna geçmeden önce videolarımdan ve yayınlarımdan haberdar olmak için lütfen bildirim çanını tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Videolarımı ve yayınlarımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Huzurlarınızda Devil's Way. Lan bu aksan ne lan böyle? <laughs> Başlıyor efendim. İyi seyirler. Çok enteresan bir yerde başladım. Mouse hassasiyeti ciddi etmiyor ya. Aç bak. Ha, bir tane göz var karşımıza. Merhaba Daniel. Sen de kimsin? Buraya bir sınav için geldin. Korkunç 3. Dünya Savaşı'ndan hayatta kalan tek insansın. Bu yüzden senin sınırlarını test edeceğiz. Ne sınavı? Ne savaşı? Burada neler dönüyor? Ayrıntıları daha sonra öğrenirsin. Şimdi gelelim sınava. Karşında sorular bulunmakta ve o sorunun şıklarını temsil eden iki tane kapı var. Yanlış olanı seçersen cezalandırılırsın. Şu anlık bunları bilmen yeterli. Hadi oyun başlasın. Sağa git. Nasıl bir soru la? <laughs> Sağa git diyorsa sola gideyim. Şöyle şık ödüm koptu lan. Öldük galiba. Şöyle. Oğlum ne kadar tilt edici bir bölüm ya. Ay. Dur yapacağım. Buradan böyle sağdan gitmeliydim ya. Eşek kapıyı açarken nasıl öldün ya? Ah. Allah'ım korktum. Işığa doğru git. Bu sefer sözü dinleyelim. Bu sefer dinleyelim sözü. Selamlar. Abi. Bu ne? Ve güzel bir oyun. <laughs> Bir ışık geldi karşıma şu anda. O kapı açılır da benim üstüne doğru bir şey koşarsa oyuna ara veririm. Arkamı dönmeyeceğim. Dönemem. Oğlum biraz koş. Ah, etraf da değişiyor bu arada. Aklanmamış param var. Bu parayı yakalanmadan nasıl aklarsın? Türkiye'ye git, kapalı şirket kur. Vallahi cevabın biri cezaevine gidiyor gibi arkadaşlar. Ben kapalı şirket kuracağım. Vallahi bak iki ihtimal var. Ben sağdan geçeceğim, sen de soldan geçeceksin. Vallahi bütün gün böyle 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 birbirimize yol vermekle uğraşmayalım. Tamam? Evet, bir ihtimalle senin benim içimden geçmendi. Ben onu unuttum. <laughs> Çok ses varmış bu oyunda. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Kız çocuklarının ruhlarıyla beslenen, yalan söyleyen ve kötülük yapan Tanrı'nın adı nedir? Doğru cevap bu aslında da. Neyse şimdi. Lütfen tuşa bas. Yapma! Keşke Trump'ı seçseydim. Trump. Doğru cevap Trump.
Nasıl bir Tesla? Bir tane turta var. Bir tane de falan mı? Sosis mi? Sucuk mu? Ne bu? Sucuğa benziyor bence. Sucuk. Turta ve sucuk. İki sandalye var. Birinin üstünde bir dildo, diğerinin üstünde bir... Ne demek dildo? Bu dildo muymuş? Bence sucuk. Birine oturup diğerinin üstündeki şeyi yemek zorundasın. Ne yaparsın? Şimdi işin rengi <laughs> değişti hocam, kusura bakmayın. Valla yani ne yalan söyleyeyim. Şimdi yatay pozisyonda duruyor. Eğer dikey pozisyonda olsaydı sorun olurdu gibi. Sanki böyle televizyon kumandasının üstüne oturmak gibi olur bence. <laughs> Yok gibi kondruyorum. Arkadaşlar ben galiba ruhumu şeytana satacağım ya. Çok özür dilerim. Evet. Seni en çok ne korkutur? Bütün hayatın boyunca sürekli bir fısıltı duymak, birinin seni taciz etmesi. Fısıltı duymak psikolojik anlamda bir problem. Ama birinin seni taciz etmesi gerçeğe dayanıyor bence. Benim en çok bu korkutur yani. Nereye geldik lan? Hangisinden daha çok korkuyorsun? Örümcekler, yılanlardan daha çok korkarım. Ay! Örümceklerden daha çok korkuyormuşum. <laughs> Ya bir sen eksiktin bu arada. Bir saniye, şurada önemli bir yazı okuyorum. Hala fısıltı diyorum ben bu arada. Yanlış seçtim galiba. Mokoko mu ölmek mi? Lan bu hikaye bana bir yerden tanıdık geliyor. Şimdi ölmek ölmektir. Mokoko neymiş bir bakacağız işte. Dur! Lan ne yapıyor? Ya yürü be Hekimoğlu, ölümden öte köy mü var be? Hiç değilse gururumuzla ölürüz. Lan! Aç aç! Arkanı dönme! Yani üstüme doğru 5 sapık koştu ve benim tek yapabildiğim şey arkamı dönmek oldu ya. Demokrat mı cumhuriyetçi mi? Yani şimdi YouTube'dan para kazandığım için cumhuriyetçi diyeceğim, <laughs> değil mi? <laughs> Aa, çok kötü. Sen beni affet yarabbim. Oh, bu çok kötü. Demokratçıyız abi. Aç kapıyı, çok fazla mesaj var. <laughs> Ya. Oğlum giderek kötüleşiyor burası ha. Hangisini destekliyorsun? Lan Filistin'e ressamı koymanız ilginç olmuş ama o da olmaz ya. Ya ben şu adamı desteklemiyorum da. Girek bakayım. Tebrikler. Tüm testlerimizi başarıyla tamamladınız. Hayatınıza devam edebilirsiniz. Ne oldu, oyun bitti mi ya? Bu kadar mıymış? Ben bu kadar enteresan bir deneyim yaşamadım burada. Hala fısıltılar devam ediyor. Siz duymuyorsunuz. O yüzden rahatsız olmayabilirsiniz. Oyun hakkında söyleyeceklerim şu. Bence 2 dolar için çok kısa bir oyun. Çok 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 kısa bir oyun. Ben biliyorsunuz çekinmem bu konuda. Direkt söylerim. Ama yapıcı bir şekilde söylerim. Yani siz değerlendireceksiniz. Benim <laughs> hayatımda yaşadığım en enteresan deneyim oldu. Zaten sonuçta içerik üreticisi olarak bunlar bizim görevimiz <laughs> falan diyor. Evet, videonun başında söylediğim gibi videolarımdan ve yayınlarımdan haberdar olmak için lütfen bildirim çanını tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Videolarımı ve yayınlarımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself A promise, I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top.